Merhaba, şimdi bu videoda Callout komutunu inceleyeceğiz. Bu komut sayesinde herhangi bir yüzeyimize bir not ekleyebiliriz. Buradan text'in scale'ını büyüterek daha büyük gözükmesini sağlıyorum. Dilersem açılan pencerede okun nasıl geleceğini, yani kırılıp kırılmayacağını belirleyebilirim ya da oku ortadan kaldırabilirim. Aynı şekilde yazımın nerede bulunacağını belirtebilirim. Ortalanmış bir şekilde mi yoksa bu çizginin üstünde olup olmayacağını belirleyebilirim. Bu özelliği daha iyi görebilmek için buraya kaplama yapılacak diye bir callout bırakıyorum. Ve buradan above'a geçirdiğimde çizgimin üstünde kalmış kaldığını görüyorum. Aynı şekilde altına çizgi ekleyebiliriz. Ya da seçimimize paralel olarak konumlandırabiliriz. Ya da simetrik bir yazı elde edebiliriz. Ya da çerçeveyi değiştirebiliriz. Buradan Edit Properties dersem yazımı düzenleyebilirim. Aynı şekilde fontunu ve rengini ayarlayabilirim. Dilersem buradan e, çalıştığım belgeme bağlı otomatik olarak gelen özelliklerimi dilediğim gibi seçip buraya ekleyebilirim. Mesela tasarımcı olarak seçiyorum ve burada tasarımcı olarak ismim gözükeceği söyleniyor. Aynı şekilde spesifik olarak oluşturulan karakterleri burada bulabilirim. Bunlar yetersiz geliyorsa buradaki ikona tıklayarak teknik resim ortamında kullanılan çoğu ikona ulaşabilirim. Şimdi yüzey sembol özelliğimizi inceleyelim. Burada Surface Texture Symbol ikonuna tıklıyorum ve beni açılır bir pencere karşılıyor. Burada sembol tipimi ihtiyacıma göre seçebilirim. Aynı şekilde L'yi seçebilirim. Gerekli isimlendirmemi yaptıktan sonra OK'ye tıklayarak yüzeyimi seçip yüzeyime yerleştiriyorum. Burada okun geldiğini görüyorum. Eğer oku kaldırmak istersem buradan Edit Definition Leader'da tıklayarak deaktive ediyorum. Aynı şekilde Properties'e geri döndüğümüzde tüm yüzeylerin aynı olduğunu belirtmek istediğimiz sembolü buradan seçerek ve buradan da işaretleyerek yüzey işaretime ekleyebilirim. Dilersem buradan ayarlarımı kaydedebilirim ve fontumu ve rengimi Dilediğim gibi değiştirebilirim. Son olarak bir de kaynak sembolümüzü inceleyelim. Kaynak sembolünü tıkladığımda beni böyle bir açılır pencere karşılıyor. Buradan kaynağımızın tipini seçebiliriz. Kaynak derinliğimizi belirtebiliriz. Kaynağımızın tüm kaynak bölgeleri için aynı olup olmayacağını seçebiliriz. Kaynağımızın bitişini nasıl olacağını belirleyebiliriz. Buradan simetrik ya da asimetrik alt üst kaynağını belirtebiliriz. Tüm bu ayarlamalarımızı yaptıktan sonra buradan isim vererek Save tuşuna tıklayarak ayarımızı kaydedebiliriz. Yine font, e, font size ve color gibi seçeneklerimize buradan ulaşabiliriz. OK'ye tıkladıktan sonra kaynak olan kısma belirterek seçimimi yapıyorum ve sembolümü yerleştiriyorum. Üstüne tıkladıktan sonra buradan text scale'imi büyüterek daha iyi bir görüş sunmuş oluyorum.